Merhaba, ben Doçent Doktor İlker Kiriş. Bu videoda size damar içi lazer yönteminden bahsetmek istiyorum. Damar içi lazer yöntemi, yani endovenöz lazer ablasyon, varis tedavilerinde kullanılan bir ameliyatsız tedavi yöntemidir. Özellikle yüzeysel toplar damar yetmezliğinde uygulanır. Bacaklarımızda bir tane büyük, bir tane de küçük yüzeysel toplar damar bulunur. Büyük yüzeysel toplar damar ayak bileğinin iç kısmından başlar, bacağın iç kısmında yukarıya doğru ilerler ve kasık seviyesinde derin toplar damarla birleşir. Küçük yüzeysel toplar damar ise topuğumuzun hemen üzerinden başlar, diz altının arkasında yukarı doğru ilerleyerek diz eklemi hizasında derin toplar damarla birleşir. Bu yüzeysel toplar damarlar kirli kanı ayak bileğinden karna ve oradan kalbin sağ tarafına doğru taşırlar. Ve bu damarların içinde tek taraflı kan akışına izin veren kapakçıklar bulunur. Yani kan akışı aşağıdan yukarıya ve yüzeyelden derine doğru gerçekleşmektedir. Eğer kapakçıklar bozulursa kan yukarıdan aşağıya doğru geri kaçmaya başlar. Buna toplar damar yetmezliği denir. Yüzeysel toplar damarlarda ciddi derecede kanın geriye kaçması durumunda ilerleyen dönemlerde yüzeysel toplar damarlarda genişler ve yan dalları belirgin hale gelerek varis oluşur. Bu hasta grubunda bu durum bacak toplar damar ultrason incelemesi, yani renkli Doppler incelemesi ile saptandıktan sonra bu tedavi yöntemine karar verilebilir. Bu tedavi yöntemi videonun başında da belirttiğimiz üzere ameliyatsız bir tedavi yöntemidir. Yani herhangi bir cilt kesisi, dikiş olmadan gerçekleştirilmektedir. Hasta steril bir ameliyathane ortamına alındıktan sonra, uygun şekilde hazırlandıktan sonra sadece iğnenin gireceği bölge uyuşturularak, yani lokal anestezi yapılarak bu işlem gerçekleştirilebilir. Önce eğer büyük yüzeysel toplar damara müdahale edilecekse yaklaşık diz eklemi yakınlarında bir noktadan, eğer küçük yüzeysel toplar damara müdahale edilecekse bacağın arka kısmında baldırın orta seviyesi hizasından o bölgeye lokal anestezi uygulandıktan sonra ultrason eşliğinde iğne ile damara girilir. Daha sonra damarın içine bir plastik kılıf yerleştirilir ve ultrason eşliğinde bir lazer kateteri damarın içine yerleştirilir. Lazer kateteri tel benzeri bir tıbbi malzeme olup ucunda lazer ısı enerjisini iletmeye yarayan bir parçası bulunmaktadır. Bu lazer fiberi yüzeysel toplar damar içine yerleştirildikten sonra ultrasonla doğru yerleştirilip yerleştirilmediği kontrol edilir. Yani aslında bütün işlem ultrason eşliğinde yapılır. Ardından yüzeysel toplar damarın etrafına soğuk serum enjeksiyonu yani tümesen anestezi uygulanır. Bu soğuk serum enjeksiyonunun yapılmasının nedeni birincisi ısı enerjisinin işlem sırasında uygulanan ısı 100 derece ve üzerine çıkabilmektedir. Cilde yansımasını engellemektir. Yani tümesen anestezi sayesinde cilt yanığı engellenir. İkinci amacı toplar damar iç çeperinin lazer kateteri ile iyi bir şekilde temas etmesini sağlamaktır. Üçüncü faydası ise işlem sonrası hastanın bacağında oluşabilecek ağrı, uyuşukluk, yanma hissi, kızarıklık gibi yakınmaların olabildiğince azaltılmasıdır. Tümesen anestezi uygulandıktan sonra ve lazer kateterinin doğru noktada konumlandırıldığından emin olunduktan sonra uygun miktarda lazer ısı enerjisi uygulanmaya başlar ve yavaş yavaş kateter geriye doğru çekilerek yüzeysel toplar damar boylu boyunca içeriden ısı enerjisi uygulanarak kapatılır. Deyim yerinde ise yakılır ve iğne deliğine yerleştirilmiş olan plastik kılıf da çıkartılır ve hastanın sadece o iğne deliğinden gerçekleştirilen bölgesine pansuman yapılır. Bacağına bir elastik bandaj sarılır ya da bir varis çorabı giydirilir hastaya ve hasta işlemden hemen sonra ayağa kalkarak yürüyebilir ve odasına alınır. Yaklaşık yarım saat 45 dakika istirahat ettikten sonra rahatlıkla yürüyerek taburcu olabilir. Dolayısıyla hastanın genel anestezi almasına ya da belden uyuşturma şeklinde spinal anestezi uygulanmasına gerek yoktur. Bütün işlem bir iğne deliğinden gerçekleştirilir. Sadece lokal anestezi yeterlidir. Herhangi bir cilt kesisine ya da dikişe gerek yoktur. Hasta işlemden hemen sonra yürüyebilir ve yarım saat içinde hastaneden taburcu olabilir. Sonuç olarak damar içi lazer yöntemi yüzeysel toplar damar yetmezliği olan hastalarda uygulanabilen son derece etkili ve ameliyatsız bir tedavi yöntemidir. En az klasik ameliyat kadar etkilidir ve işlem sonrası hasta konforu ameliyata göre çok daha iyidir. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.